Göksun Kahramanmaraş yolu e, geçtiğimiz cuma günü o son tünelleri de gezdik milletvekillerimizle ve müteahhitten şu sözü aldık. Yıl sonu tüneller açılmış olacak. Daha öne de çekebilirler ama biz dedik ki biz hemşehrilerimizin karşısına çıkıyoruz. Ya falan ay açılıyor, filan ay açılıyor diye üç dört defa takvim verdik, bu hep sarktı. Biz tekrar hemşehrilerimizin huzuruna yeni bir süre vererek gitmek istemiyoruz. Ve şu taahhüdü bulundular. Hem Karayolları Bölge Müdürümüz hem yüklenici firma yıl sonu itibariyle burası açılmış olacak. Tabii açıldığı zaman Göksun Kahramanmaraş arası yirmi kilometre yakın yakınlaştığı gibi yolun standardının ve konforunun yüksek olmasından dolayı neredeyse koşarak gelebilecek bir mesafeye ulaşıyor. Bu ne sağlıyor? Sadece Kahramanmaraş Göksun arasında değil, aynı zamanda Çukurova'yı, Antep'i, Urfa'yı, Adıyaman'ı buraya, yani Göksun bağlantılı İç Anadolu'ya bağlayan en konforlu yollardan biri oluyor. Aynı şekilde bu bölgelerdeki vatandaşlarımızın yayla turizmi için tercih edecekleri mekanlardan biri Göksun olmuş oluyor. Bize de düşen bu yayla turizmini, kış turizmini geliştirecek altyapıyı iyileştirmek. Bunun için gayret ediyoruz.